Ay günaydın prensesim, günaydın sultanım. Allah'ım şu güzelliğe bakar mısın? Nasılsın?
Sence nasıl olabilirim? Dün kaptırdım pırlantalardan sonra güne senin alafranga tuvaletinde başladım. Gül desenli nevresim takımlarını saymıyorum bile. Bu nasıl kiç bir hayat gülüm abla? Gözlerim kanıyor resmen. Ben bu evin neresinde paylaşım yapacağım ha? Benim takipçi sayım bir.
Aşkım o iş bende. Yani dün bir servet kaybettin ama bir mentör, bir admin kazandın. Seni fenomen olarak takipçilerle buluşturacak bir kişiye sahipsin artık.
Nasıl yani?
Ayda on kilo verdirecek mucize çay çekimlerindeyiz. on kilo yağları depolanmış, oturmuş yağları eritecek, yok edecek mucize çay çekimine hoş geldiniz dostlarım, hoş geldiniz arkadaşlarım diyeceksin.
O çay on kilo verdiriyorsa sen niye bu haldesin?
Aşkım o kadar akıl bende de var. Sence ben sana niye sunuculuk yaptırdığımı düşünüyorsun?
Benim şöhretimden yararlanıp insanları mı kandıracaksın?
Senin şöhretin mi kaldı? Ben tarçına karşı alerjim var. O yüzden yayın yapamıyorum. Ben asla takipçilerime yalan söylemem. Asla manipüle etmem.
Takipçin de mi var senin?
Tabii canım. iki yüz tane takipçim var.
<laughs> Ne kadar çok takipçin varmış. Sen bayağı fenomensin.
Geç sen dalganı hayatım. Aa, hatırlamıyor musun? Bingo'yla bir video yayınladığımda yedi bin görüntülenme, iki bin like vardı. Hatta hava atıyor gibi olmayayım ama D M'den de yürüyenler oldu bana.
Wow, gerçekten çok etkilendim.
Sen demeseydin, ay otelde kalsınlar, Bingo varoşlaşmasın diye. Oo, Bingo'yu alıp yürümüştüm ben, yürümüştüm.
Bingo. Ben bir anneyim. Benim bir oğlum var ve çok özlüyorum onu.
Evet aşkım, Bingo ya, Bingo.
Aylardır tek bir paylaşımı bile yok. Takipçi sayısı yine de artmış.
yüz on beş bin.
Oğluşumun boş bakışı bile yirmi bin like almış.
Woo, woo, woo. Yeni kız arkadaşım. Woo, woo, woo. Paylaşımı yapsak Allah yürür gider be. Ay hayatım, Bingo'nun bakıcısı diye bana bir hesap açalım.
Sana ne oluyor annesi dururken? Oğlumun esaretine hemen son vermemiz lazım.
Unut onu. Fatura yirmi bin lira demişti.
Ama bir ziyaret videosu çekebiliriz.
Ay bir de Bingo'ya böyle bir takla attırırız. Allah! on bir takipçiyle yürürüz kız.
Asla. Ben oğlumu maskara etmem.
Ürün tanıtımı.
Hayır. Minnoş minnoş pozlar verecek annesiyle, o kadar.
Minnoş minnoş da sürünecek annesiyle.
Ah aşkım benim, nasıl da masum masum bakıyor. Çok özledim Gülüm abla.
Ay yavrum bir paylaşım yap da Bingo'nun annesi Bingo'yu ziyarete gidiyor. Bir etkileşim alalım.
Güzel, güzel. Bak bu çok güzel fikir. Demek ki neydi öyle ürün tanıtımı falan? Çok saçmaydı onlar çünkü.
Fotoğrafta paylaşalım.
Okay.
Yes, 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 yes.
Gülüm abla. İyi ki varsın. Çok teşekkür ederim.
Bu, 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 bu.
Bitik bu kız Yiğit. Tamam bir zamanlar selebritiydi ama works yani. Baksana ayol. Aa, bunu ancak dark web paklar.
E biliyorum tehlikeli content. Babası neredeyse tüm ülkeyi dolandırdı. Bazılarının hayatına bile mal oldu. Ama...
Ay aması ne? Aa, senin ne işin olur böyle birisiyle? Sen bir iş adamısın. Senin ailenin bir adı var Yiğit.
Işıl lütfen soru sorma ya. Sadece yap, tamam mı? Bak benim için çok önemli.
Ya seni kırmam bilirsin. Bir şeyler yapmaya çalışacağım ama... Ay, sadece bir takipçisi var. Ben bunu hiçbir markaya öneremem.
E yok zaten onu önermeyeceğiz. Köpeğini önereceksin. Bak bu sabah bir fotoğraf paylaşmış.
Ah! E bu Bingo. Ay Yiğit bu bir fenomen.
Evet, ben de bu sabah öğrendim.
Bir şey söyleyeyim mi? Değil buna iş bağlamak. Ben fotoğraf çekilmek için bile para öderim. Sen ver bakayım bunların bana iletişim numarasını.
Gönderiyorum. Geldi mi?
Geldi.
İyi tamam hadi.
Hello. Merhaba. Oğlumu görmeye geldim. Bir suite'ine bakıp çıkacağım.
Maalesef bu mümkün değil Ala Hanım.
Okay, suite'ine çıkmayız. O buraya gelsin. Özlemiştir oğlum beni. Görmem lazım. Ben onun annesiyim.
Woo, woo. Bingom da annesini çok özlemiştir.
Bunu size nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama...
Bingo sevgili mi yaptı kendine?
Dün akşam köpeğinizi evlatlık verdik.
Ne? Ne yaptınız?
Hem konaklama masraflarını karşılamadınız hem de üç aydır onu ne arayıp ne soruyorsunuz. Sözleşme gereği Bingo sahipsiz bir köpek statüsündeydi.
Gülüm abla. Oğlumu satmışlar.
Satmadık, evlatlık verdik. Zor bir karardı ama son ziyaretinizden sonra Bingo hiç iyi olmadı. Siz gittikten sonra derin bir depresyona girdi. Bir kez daha onu terk ettiğinizi düşünerek başını duvarlara vurmaya başladı. Sizin artık hiçbir duygusal bağ kalmamıştı.
Ben nasıl bir anneyim? Ben nasıl bir anneyim? Hayır. Bingo! Bingo! Yavrum!
Yavrum. Bir martıyım ben. Hayır hayır bir anneyim. <laughs> Peki kim aldı oğlumu? Kim evlat edindi? Kim?
İsmini vermek istemeyen varlıklı bir hayvansever ve kesinlikle Bingo ile görüşmenizi istemiyor.
Hayır. Hayır böyle bir şey olamaz. Mümkün değil.
Ya kızım, mon chérim. Belki Bingo için böyle daha iyi oldu. Ona artık o sosyetik hayatı vermiyorsun. Şimdi bak yeni sosyete hayata karışmış oğlun.
İstemiyorum Eymen. Bu evde o kadına ait hiçbir şey görmek istemiyorum.
Yani neden ona ait oluyormuş? Bingo artık benim. Tamam mı? Hem ben onu evlat edindim, oldu bitti.
Evlat mı edindin?
Ne yapabilirim? Ha? İçerik sıkıntısı çekiyorum diyorum sana. Son paylaşımımda bakın ağlatmıyor deyip tam altı kilo soğan rendeledim ben. Ben. Ha, Bingo.
kırk bin izlenmesi var ama.
Evet yani iyi iz... Nereye kadar? Nereye? Ha?
İstemiyorum.
Bak benim Bingo'ya ihtiyacım var.
Olmaz.
Bak sosyal medyasını ben açtığım için, şimdi kökü de tamamen bende olduğu için. Hı? Bak bir dur. Gel. Gel nereye annenle bir iki selfie çekelim bebeğim.
Ay kes şunu, kes şunu dedim. Hemen gidip geri vereceksin.
Köpek oteline tam yirmi bin lira konaklama masrafı yaptım. Haberin var mı diye bir sorayım.
Yapmasaydın. Hem tüylerini dökecek, bir etrafı pisleyecek. İstemiyorum Eymen.
<laughs> Bak e, Bingo bir kere tüy dökmüyor. Hem onun cinsi tüy dökmüyor. Ya, Pomparia, Pomperian. Po
İstemiyorum.
Okay. Neden? Hı? Bulduğum her fırsatta alaya çakacağım diyen sen değil misin?
Çakacağım yani, alaya çakacağım ama... Yani bunu böyle bir zavallı bir köpekle yapmak bana hiç yakışmaz.
Ha. Ee, takipçisi yüz on beş bin oldu yalnız. Ha?
Tamam, getir bir selfie çekebiliriz.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Gel bakalım. Anneyle bir selfie.
Bingo. Bingo.
İyisin iyisin. Bak pitbulllara verilen sakinleştiriciden verdim sana.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Pitbull sakinleştiricisi verdim sana.
Gülüm abla, köpeğimi kaybetmiş olabilirim ama köpek muamelesi görmeyi hak etmiyorum.
Hak ettin. Çok kudurdun ya.
Ben oğlumu kaybettim. Senin Ankara'daki kızını biri evlat edinseydi ne yapardın?
Suçu kendimde arardım.
Ben de öyle yapıyorum zaten. Bir sahip çıkamadım bir köpeğe.
Aman Bingo'nun arsız çıktı ya. Hemen sattı seni ha.
Sattı tabii. Kim evlat edinmiş buldun mu?
Ya dört haftalık parasız burada temizlik yaparım ya teklif ettim ama olmadı. Ya şimdi iffetli bir kadınım, şimdi telefon numaramı da veremedim ki anlaşalım diye olmadı.
Ah, sen bak benim hiç halim yok.
Buyurun.
Ala Hanım.
Ben Ala Hanım'ın sosyal medya sorumlusu Gülüm Hanım'ım. Yani genelde bana Gülüm abla derler ama sen bana Gülüm diyebilirsin.
Ee, köpeğiniz Bingo ile ilgili aramıştım.
Bingo mu?
Evet, bir iş teklifim olacaktı.
İş teklifi mi?
Ah.
Ben e, sosyal medyada kreatif çözümler üreten bir ajansın sahibiyim. Bugün bir event var. Köpek tasması ile ilgili. Bingo'yu da alır gelirseniz size yetmiş bin lira öderim.
yetmiş bin lira mı?
Aa, max yüze çıkarım. Daha fazlası olmaz.
Tamam, konumu atın, biz geliyoruz. Bak I B A N numaramı da yollayacağım.
Peki yirmi otuzda görüşüyoruz o zaman.
Bay bay.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Benim de işime geldi.
Ah, vallahi de billahi de konum geldi kız. Göndermiş.
Sen ne yaptığının farkında mısın?
Gayet farkındayım. Yüz bin liraya ben bir bingo değil on bingo bulurum ona ben.
Nereden bulacaksın?
Ay hayatım, biz bir köpek otelindeyiz.
Dışarı köpek vermiyoruz.
Biz de sosyal medyadan buluruz. Yaz Gülüm abla.
Bak yazıyorum beyefendi.
Pomerian kiralama.
Ya benim yabancı dilim yok.
Ah, beceriksiz. Ne senin şifren? Her şeyi ben yapıyorum.
Bir, iki, üç, dört.
Gülüm abla, sen nereye mi takip ediyorsun?
Ya canım şöyle yandan bir göz dikiyorum. Hani çok güzel makyaj e, yapma videoları falan çekiyor ya, öğrenirim belki diye.
Ben de neden Bingo hayatta olmasına rağmen bu kadar acı çekiyorum diyorum. Meğer ben bir dost kaybetmişim. Ben burada pitbull sakinleştiricisiyle zor ayakta dururken sen köpeğimi elimden alan kadını takip ediyorsun.
Bu bizim bingo.
Benim Bingom. Bu fotoğraf Eymen'in evinde çekilmiş.
Çekebildiğiniz kadar çekin. Yerken, içerken, pislerken ne bulursanız. Ee, ürünler burada. Ürün yerleştirmeyi sakın unutmayın.
Hmm. Neri bebeğim, bir de ben diyorum ki Bingo'yla böyle bir e, bilek güreşi falan mı yapsam hani böyle bir gelse.
Olur, olur Eymen. Hatta dumbbell'la falan da çalışın. E, Eymen sen ne saçmalıyorsun? Biz burada iş konuşuyoruz. Asu, önce köpek pilatesiyle başlayın. Oradan çok eğlenceli şeyler çıkar. Ha, Bingo'nun bir de mutfakta e, böyle tasarım kemik pilates şeyi var. Onu da unutmayın. Ee, sonra, ha pilatesten sonra banyo çok önemli. Çünkü şampuanı çekmeniz lazım.
Tamam, o markaya yakın plan çekim yaparım.
Tamam. Ee, banyodan sonra, banyodan sonra da yemeğe geçin. Ee, gurme mamaları var burada.
Heh, ben diyorum ki Bingo ile beraber ben de mama yiyeyim ha. Ya büyük izlenir.
Olur Eymen, şöyle yaparsın bak. Önce açsın ya, yemeği yemeden önce biraz havlarsın Bingo ile beraber. Karnın doyunca da kameraya kuyruğunu sallarsın. Nasıl?
Ağlama kokiye de kuy...
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yok hayatım, muhakkak daha çok izlenir. Ama köpekten fazla rol çalma olur mu?
Hmm, onu bilemem.
Sonra da Bingo ile bir köpek filmi falan e, izlersiniz. Yani aslında yapman gereken tek şey o. E, sen gazlı bir içecek iç. Bingo'nun cips yemesi gerekiyor. Cipsi önemli. Oyuncaklar çok önemli. Ama Eymen'in oynamasına asla izin verme ne olur. Bütün çocuklar merak edecek Bingo neyle oynuyor diye.
Okey okey.
Bunların hepsini stoğa atarız. Ee, sonra kırpar kırpar kullanırız. Sen yedek hard disk getirdin mi yanında?
Getirdim.
Ee, bunlar da tamam. Ben çıkıyorum o zaman. Akşam eve döndüğümde bu köpeği burada istemiyorum Eymen. Size kolay gelsin.
Heh. Ne bu köpeği? Köpeği kullanmasını biliyorsunuz ama Neri Hanım. Ha? yüz on beş bin takipçiden bahsediyoruz ya. Seni bırakırım ama Bingo'yu asla.
Yani.
Yani. Asu. Ee, özellikle seni istediğimi biliyorsun değil mi?
Biliyorum, o yüzden koşa koşa geldim zaten. Hayvan severim biliyorsun.
Ha. O fenomen sever olmasın sakın. Hı?
Hmm. Önce çekimi mi bitirsek?
Çekim. Evet.
Dur.
Ne yapıyorsun sen? Hayvan hırsızlığımızı mı belgeliyorsun?
Ya aşkım, Bingo'yu annesi ziyarete geliyor diye paylaşım yaptık ya. Elimize bir şey lazım. Bir video olması lazım ikinizden.
Okey. Ah, umduğumuza bak, bulduğumuza bak.
Çekin çekin. Elimize bulunsun bak sen.
E, tamam, çok fazla kalmayalım. Bundan sonrası artı on sekize girer. Bingo, bingo.
Bingo.
Oğlum, oğluşum, oğluşum. Gel anneye, anneye gel. Gel, gel, gel. Anneye gel.
Bingo lan. Gel çabuk buraya.
Oğluma lan diyemezsin. Anneciğim gel buraya.
Aa, seni unutmuş mu ne? Misafire davranıyor sana.
Ben onun aklını alırım şimdi. Merak etme.
Bingo lan, gelsene buraya.
Güzel.
Gel. Mo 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 mo.
Bingo anneciğim. Niye gelmiyorsun bana? Gel, gel. Gel oğlum.
Aa, <laughs> hala?
Siz hiç rahatsız olmayın. Ben oğlumu alıp çıkacağım.
Bir dakika ya. Ben şu an hemen po- polisi arıyorum. Yeter. İki medeni insan gibi ayrılamayacak mıyız biz seninle ya?
Öncelikle biz zaten ayrıldık. İkincisi medeniyetsiz olan sensin. Önce beni nereyle aldattın, sonra nereyi bu kızla aldatıyorsun.
Ne yapabilirdim? Hı? İhanet benim karakterim. Bu, bununla yaşamak kolay mı sanıyorsun sen? Ha?
Eymen, ben bu saçmalıkları dinleyemeyeceğim. Çünkü çok saçma. Ben sadece oğlumu alıp gitmek istiyorum.
Ee, nasıl alıyorsun? Nereden senin oluyor?
Ben onun annesiyim. Yani biyolojik olarak olamam tabii ama ruhani olarak annesiyim.
Ruhan. Ha, okey. Ee, ben de kanunen babasıyım. Yani kanuni. <laughs> O köpek oteliyle sözleşmem var benim bebeğim. Yani o yüzden onu alamazsın.
Alırım.
Aa, alamazsın.
Gör bak nasıl alıyorum. Ha. Ha. Gel bebeğim. Gel, gel Bingo. Bingo. Bingo aşkım.
Köpek bile senden kaçıyor.
Anneciğim. Anneciğim gel.
<laughs>
Gel oğlum. Gel oğlum benim. Bingo. Bingo. Aşkım. Aşkım. Bingo. Gülüm abla. Mutfağın kapısı açıktı değil mi?
Ha?
Yakalasana oğlumu.
Kızım, my darling. Sizin ana oğul ilişkiniz bozulmuş.
Hadi yakala, çıldıracağım.
Gönlün olsun diye yapacağım.
Herkes deli.
Bunlar gerçek. Oh! Oh! Oh!
Bingo.
Hala ambulans var. Boynum kırıldı galiba.
Ah, beter ol. Ama sen bir ambulans çağır, üstümüze kalmasın.
Bence ben hemen bir polis çağırmalıyım.
Ben bir anneyim. Bingo. Bunun işe yarayacağına emin misin?
Başka çaremiz yok.
Benimkinin tüyleri bu kadar uzun bile değildi. Kesecek miyiz tüylerini?
Tabii keseriz canım.
Bak bu resmen sahtekarlık.
Ay senin baban da sahtekar diyorlardı.
Gülüm abla, sen yine ne diyorsun babama öyle?
Ay kızım, bir kere de senin için desinler.
Sen bana laf sokacağına önce hayvan haklarını ilgilendiren kısma bir açıklık getir.
Ben bile bunlarla saçımı boyayamıyorum. Özel kür, değil mi? Akşam boyayacağız, sabah da yıkayacağız. Değil mi? Yani kimya yok, zararlı hiçbir şey yok. Anla kızım.
Okey, bu güzel. Güzel fikir.
Ya bir de Ala, eğer köpek bizi severse bizim olacak.
Doğru, yani biz ebeveynleri sayılırız ve imaj değişikliğine karar verebiliriz.
Kesinlikle.
Peki bu köpeği nereden bulduğunu sorabilir miyim sana?
Ya mahalleden ayarladım.
Benim sütçü komşu var ya ondan.
Bu nasıl bir sütçü böyle?
Henüz baban kadar işleri ilerletmemiş bir sütçü. Ya boyama fikri de ondan geldi.
Senin bu bilmiş sütçü komşun bize akıl vereceğine aynı renkte, aynı tüy yapısında ve boyunda köpek bulsaydı bize.
Ay şekerim, senin köpeğin dış hatlar. Bizimki iç hatlar. Bizim mahallenin köpeği ya. Çok nankörsün aşkım ya. Çok nankörsün. Ben sana gece kıyafeti bile ayarladım.
Ala Ayar.
Maalesef öyle bir kayıt yok hanımefendi.
Bingo var mı peki?
Ha, bingo artı bir.
Bu bingo. Ben de artı biriyim.
Maalesef hanımefendi bu bingo değil. Sizi içeri alamam. Lütfen dışarı çıkar mısınız?
Buyurun ben yardımcı olayım.
Beyefendi, suitiniz çok hoş ama davranışlarınız hiç öyle değil. Oldu olacak bana kartınızı çıkarıp verin. Okey. Madem bana yardımcı olmak istiyorsunuz, hemen Işıl Hanım'ı bulun. Ona reddedemeyeceği bir teklifim var. Win-win.
Ta kendisi.
Merhabalar.
Ha, okey. <clears throat> Işıl Hanım, Bingo beni terk etti. Çok travmatik şeyler yaşadık. Artık beni görmek isteyeceğini sanmıyorum. Tanıtımı haydutla yapın. Bingo'ya vereceğiniz parayı da bir hayvan barınağına falan bağışlayın. Hem sizin işiniz görülmüş olur, hem de Bingo'ya yapamadığım anneliği başka bebişlere yapmış olurum.
Aa,
İyi fikir. İyi fikir. Haydut ismi de güzelmiş. Sevdim. Bence kullanabiliriz.
Siz de bir haydutsunuz. Görür görmez anlamıştım.
Hı.
<laughs> Şaka yapıyorum. Siz çok tatlı, çok zarif bir beyefendisiniz. Belki de bir kalp haydutusunuz siz.
Hı.
Mersi. <gasps> İnanamıyorum, dört takipçi kazanmışım.
Koşturma fenomen ol hadi koşun.
Koşturma fenomen ol hadi koş. Boş durma fenomen ol hadi.